Nefes kesen aksiyon sahneleri ve duygu dolu anlarıyla pazar akşamlarının vazgeçilmezi Teşkilat'ın yeni bölümünde de izleyiciyi heyecan dolu bir serüven bekliyor. Kendilerine verilen her görevi kusursuzca yerine getiren ekip Berlin'de heyecan dolu bir maceraya başlıyor. Tehlikeleriyle burun buruna gelen Serdar, Çağlar Ertuğrul ve Zehra'nın, Deniz Baysal Yurtçu, birbirlerini korumak için gösterdikleri çaba yine ikilinin hayranlarını heyecanlandıracak. Nokta. Teşkilat heyecan dolu yeni bölümüyle pazar akşamı saat yirmi sıfır sıfırda T R T bir'de. Teşkilat yirmi dokuz. Bölüm fragman yasal uyarı, içeriğin kopyalanması yasaktır. İçerik, sadece geceye link verilerek kullanılabilir. Bunun dışında kopyalayanlar hakkında kanuni işlem yapılacaktır. Adı Blog Test, Vay.